Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere Türkiye'de ev satışlarının düştüğü hakkında bahsedeceğim. Biliyorsunuz Türkiye'de şu anda ve dünyada bir pandemi süreci var. Bu pandemiden dolayı en çok satışları etkileyen aslında bu konut satışları oldu. Çünkü neden? Ee, insanlar önünü göremediği için bankalardan kredi alamıyor. Ev satışları çok felaket şekilde durmuş durumda. Yani e, emlakçılar zaten sıkıntı yaşıyor. Kiradan kazanıyor. Yani kiraya yerleştirdiği insanlardan kazanıyor. Öyle bir durumda. Şu an maalesef bu e, ev satışlarının düşmesinin en büyük sebebi dediğim gibi pandemi, ikincisi dolar, üçüncüsü de faizlerin artması bir e, seçenek gözüküyor. Yani şu anda Türkiye'de ev fiyatları düştü. Hatta insanlar kredi yoluyla değil de bu işte e, bir şirketler var biliyorsunuz, işte Fuzul Ev olsun, Emin Evim gibi böyle şirketlerden artık ev almaya yönelmiş durumdalar. Çünkü onlar da e, saadet sistemi kazancı mantığıyla iş yaptıkları için bundan dolayı da onlar da bu şekilde insanları ev sahibi yapıyor. Ama Türkiye'ye fazla bir faydası var mı derseniz bence yok. Çünkü üretim modeli olmayan, bir şey üzerinden bir şey çıkarmayan, bir şey yaratmayan bir şirket, saadet zinciri denir bunlara. Saadet zinciri mantığı da çok mantıklı bir şey değildir Türkiye'de. Hani geçmiş yıllarda da görünmüştür. Bu da bir faydası yok. Ama dediğim gibi inşaatta yani şu an ev satışlarının düşme sebebi bu. bu. Ee, dediğim gibi şu an herkes bu Emin Evimdir, yok Fuzul Ev'dir falan onlardan almaya başladı. Böyle birçok e, şirket çıkmaya başladı artık. Yani nereden baksanız beş on tane çıktı, öyle söyleyeyim. Yok bir evim falan var. Yani baktığınızda Türkiye'de şu anda bu şekilde ev satışları gerçekleşiyor. Otomobil satışları gerçekleşiyor. Bunlar finansal destekle yapıyor ama faiz almadan, yani saadet zinciri deniyor ona. Evet, bu şekilde yapıyorlar. Evet, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani bu e, pandemi bitmediği sürece e, satışlar da düzeleceği görülmüyor. Evet, bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.